Piyasaya sahte Amerikan doları sürmek isteyen beş kişi gözaltına alındı. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Kale Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre bir kişi döviz bürosuna giderek çalışanlara beş adet yüzlük Amerikan doları verip Türk lirasına çevirmek istediğini söyledi. İşyeri çalışanları dolarların sahte olduğunu belirleyince şüpheliyi oyalayıp polisi aradı. Yapılan soruşturma kapsamında bir dernek binasına baskın yapan polis, olayla bağlantısı olduğu tespit edilen beş kişiyi yüzlük banknotlar halinde doksan beş adet sahte dolarla birlikte yakalayıp gözaltına aldı. Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadelerin ardından biri serbest bırakılan beş kişiden dördü mahkemeye sevk edildi.